Arkadaşlar, 1000 abone özel PC hızlandırma taktiği gelecek 50 adımla. O yüzden abone olun, like atın. Evet, bugün TLauncher'ın açılmama sorununu çözeceğiz. Ekranda gördüğünüz uyarı veriyor açınca. İlk olarak bu bilgisayar yazıyoruz arama yerine ve giriyoruz. İndirilenlere giriyoruz. TLauncher'ı siliyoruz indirilenlerden. Sonra gene bu bilgisayara giriyoruz. Ve C diskine giriyoruz. Buradan görünüme girip bu gizli öğeyi tikli yapacaksınız. Bu sizde böyle olacak. Böyle yapacaksınız. Basın. Ve program dataya gireceksiniz. Buradan Oracle'yi bulup sileceksiniz. Aynı şekilde program files'ta da yapacaksınız. Oracle olmadığı için Java'yı sileceksiniz. Sonra kullanıcılara girip kullanıcı isminize, varsayılan kullanıcı isminize, app data'ya, roaming, Minecraft Saves. Burada dünyalarınız olacak. Bu dünyalarınızı masa üstünüze atın. Ya da yedeklemek istediğiniz yere. Sonra Minecraft'ta Launcher'ı ve Java'yı del yapıp siliyorsunuz. Sonra denetim masasına giriyorsunuz. Program kaldır diyorsunuz. Java 8 update var. Onu kaldırıyorsunuz. Sonra geri dönüş kutusundan da siliyorsunuz. Sonra arama yerine regedit yazıyorsunuz ve giriyorsunuz. Buradan High Local Makine Software, buradan Java Soft'u bulup sil diyorsunuz. Sonra bitiyor. Açıklamada Java'nın linkini verdim. Linke tıklıyorsunuz. Bu ekran gelecek. Sonra dosyayı indir diyorsunuz. Sonra bunu açıyorsunuz. Install, install diyorsunuz. Sonra close'a basıyorsunuz, bitiyor. Ondan sonra TLauncher'ın indirme sitesine giriyorsunuz. Yani burada bekliyorsunuz ve dosyayı indir diyorsunuz. İndirme tamamlandı ve bunu açıyoruz, TLauncher. Sonra böyle bir ekran geliyor ve kapanacak yüklendiğinde ve TLauncher geliyor. Sonra eğer hesabınız varsa giriş yapacaksınız. Let's Race ve install diyorsunuz. Sonra bir tane uyarı geliyor. Your skin will not display. Bu da diyor ki skininiz oyunda olmayacak diyor. 1.17 sürümünde tabi. Bakın. Aa, what? Aa, açıldı. Bakın, oluyormuş. Oluyormuş. Böyle olacak size. Gerekli ayarları yaparsınız. Ben istediğim ayarları yapacağım. Siz de o sırada hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Burada Minecraft hızlandırma taktiği, FPS arttırma taktiğini kullanacağım. Videomda var. Sağ üstte kartlardan izleyebilirsiniz.
Ben yaptım gerekli ayarları. Niye dünya oluşturacağız? Bakın açıldı Minecraft. Bakın şimdi kostümsüz oluyor. 1.17'de kostümsüz oluyor. Ama 1.16'da kostümle oynayabiliyorsunuz. İsterseniz bakın oynayayım. Gördünüz zaten kostümün olmadığını. Hazır mıyız? Eşyalarımızı koyalım. Dünyanın en küçük evi. Şimdi 1.16.5'e girelim. İlk önce indireceğiz tabii. Burada kostüm olacak. Böyle bir uyarı gelecek. Bakın, set your skin. Ok, enter the game. Bakalım kostümümüz gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Bence gelecek. Aa bakın. What? Aa bakın 1.16.5 açılı. Bu dünyayı açabiliriz aslında. Evet diyelim. Eğer skinim gelirse bu dünyada açılırsa like atıp abone olun. Eğer olmazsa olmayın. Like atmayın, abone de olmayın olmazsa. Eğer olursa abone olup like atın. Skin'e bakalım. Aa geldi. Skinim geldi. Tamam, o zaman abone olup like atıyorsunuz. Bas bakayım like'a. Şimdi de aboneye. Bildirim zilini de aç zilini. Tamam, okey, bitti iş. Bitti bu iş. O zaman ne diyelim? Görüşürüz. Abone oldun, like attın, okey. Sıkıntı kalmadı elimizde. Tamam, o zaman bye bye. Bye. Neden ben mal mal hareketler yapıyorum? Neyse, görüşürüz. Diğer videoda görüşürüz. Umarım işe yaramıştır diyeceğim. Yaradı zaten. O zaman görüşürüz diyorum. Bye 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 bye. Bye.